Düşünüyorum.
Türk Akımı Boru Hattı Projesinde sıkıntı yaşanıyor. Rus enerji şirketi Gazprom Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Medvedev, Türk Akımı boru hattının planlandığı gibi iki bin on altı sonunda açılmasının mümkün görünmediğini söyledi.
Rus enerji şirketi Gazprom Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Alexander Medvedev, Türk akımı boru hattının planlandığı gibi iki bin on altı sonunda açılmasının mümkün görünmediğini söyledi. Moskova'da konuşan Medvedev, Türk akımının inşasına öngörüldüğü tarihte başlanmaması nedeniyle planlandığı gibi iki bin on altı sonunda açılması mümkün görünmüyor dedi. Gazprom Aralık iki bin on altıda beklenen Türk akımı ilk sevkiyat tarihinin de belirsiz bir tarihe ertelendiğini açıkladı. Açıklamada takvimin Türkiye'ye bağlı olduğu vurgulandı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Sefa Sadık, Türk akımı ile ilgili geçen hafta yaptığı açıklamada şu haliyle görüşmeler donduruldu. Taraflar masadan kalktı demiyorum ama bu düğümün çözülmesi için tarafların tekrar bir araya gelmesi gerekiyor demişti.
Uluslararası Ödemeler Bankası B I S